yirmi bir yaşında akut boyun sertliği ile geldi hasta acile. dört gün önce hastaya haloperidol başlamış. Önce ok çıkar. Haloperidol ne? Tipik bir şizofreni ilacı. Ne yapar tipikler? D ikiye basar. Basınca ne yapar? Ekstra piramidal etki yaparlar. İlk gözüken ne? İlk beş günde gözüken ne arkadaşlar? Akut distoni. Boyunda kasılma. Hemen bu gözükür. Bu tablo akut distoni tablosu. Tamam. Sonra arkadaşlar hastada dopamin D ikiyi öyle basar ki bu ilaçlar hasta Parkinson'a döner. İlaç Parkinson yapar. Sonra ağzında ağız çevresinde tremor gözlenir. Buna perioral tremor denir. Bu gördüğün üç durumda da tedavi aynı şey. Ne? Antikolinerjik. Benztropin verilir. Demek ki ekstra piramidallerden bu üçünün de tedavi ne? Cevap antikolinerjik. Sonra hasta bir ay sonra yerine duramamaya başlar. Buna akatizi denir. Kıpır kıpır olur. Ayağını sallanmaya başlar. Akatizi tedavisi arkadaşlar beta blokör, propranolol verilir. Sonra hasta altı ay sonra, bir sene sonra tardif diskinezi gelişir. Bu ölümcül arkadaşlar ve irreversible. Burada vereceğin tek ilaç tetrabenazin, valbenazin. İşte karşındaki beş tane ekstra piramidal etki nerede ne kullanılıyor? tus hepsini sordu. yüz kere sordu. bin kere yine soracak. Buradaki gördüğün tetrabenazin, valbenazin kardeşleri önce U S M L sordu. Arkasından tus geldi. tus da bunu sordular arkadaşlar. Tamam. Güzel.